Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çikolatalı bir tatlı tarifim var. Altta brownie, üzerinde de marshmallow olacak. Çok lezzetli, çok güzel bir tarif oluyor. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Öncelikle burada 100 gram tereyağı var. Bunu eritelim. Şimdi 100 gram tereyağını tamamen ısıttıktan sonra 200 gram bitter çikolata ekliyorum. Ve hemen sıcağıyla karıştırıp eritiyorum. Şimdi 4 yumurtayı çırpma kabıma alıyorum. 1 su bardağı toz şekerle köpürene kadar çırpıyorum. Yumurta ve şeker bu kıvama geldikten sonra ılınmış tereyağlı çikolata karışımını ekliyorum. Şimdi tekrar karışana kadar çırpalım. Tamamen karıştıktan sonra 1 su bardağı un ekliyorum. 1 paket vanilya ekliyorum. 1 tutam da tuz serpeceğim. Şimdi karışana kadar düşük devirde çırpalım. Şimdi şöyle orta boy bir fincana pişirme kağıdı koydum. Artık karışım hazır, dökebilirim. Brownie karışımının tamamını borcama döktüm. Marshmallow'u hemen üzerine koymayacağım. Öncelikle brownie'yi biraz pişireceğim. Sonrasında marshmallow'ları üzerine dizeceğim. 180 derecelik fırında böyle içerisi nemli kalacak şekilde bırakalım. Evet, brownie'yi fırından çıkardım. 20-25 dakika kadar durdu. Böyle üzeri kabuk tuttuktan sonra artık marshmallow'larımı dizebilirim. Şimdi ben bir şey kullanmadan önce mutlaka içeriklerine dikkat ediyorum. Bakıyorum, neticede tarifleri sizinle paylaşıyorum. O yüzden benim için önemli. Türkiye fabrikasında üretilen tüm Haribo'lar helal gıda sertifikasına sahip, hem de 3 farklı yerden. Bunları nereden mi biliyorum? Haribo hakkındaki her şey.com'dan siteye girip araştırdım. Tamamen sığır jelatiniyle yapılıyor. Böyle şimdi üzerine dizeceğim. Ben Haribo Chamallows Pink White ürününü kullanıyorum. Çünkü brownie'nin üzerine en çok bu yakışıyor. Ürünlerde tamamen doğal renklendiriciler kullanılıyor. Şöyle dik dik bir şekilde dizelim. Evet, Haribo Chamallows marshmallowları böyle üzerine dizdim. Dilerseniz böyle dik dik değil, yatay olarak da koyabilirsiniz. Ben 3 paket kullandım. Marshmallow çikolatayla çok güzel bir uyum sağlıyor. O yüzden böyle üzeri hem dolu dolu olsun hem de biraz yüksek dursun istiyorum. Şimdi fırına göndereceğim. Fırında böyle üzeri kızarana kadar muhtemelen 5-6 dakika boyunca duracak.
Böyle üzeri kızarana kadar fırında tuttum. Yumuşacık, çok güzel görünüyor. Evet, şöyle tabağa da geçirdim. Yumuşacık, çok güzel bir kıvamda. Haribo Chamallows'la yaptığım bu brownie tarifi gerçekten efsane oldu. Şöyle yakından da gösteriyorum ki brownie gördüğünüz gibi oldukça nemli bir kıvamda, tam olması gerektiği gibi. Marshmallow da böyle yumuşacık, uzadıkça uzuyor. Mutlaka denemelisiniz. Çok basit bir tarif. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun.